Taşımız bu. Hafif kireçlenme var. Saydamlık var. Bu da daha önceki bulduğumuz taş. Şuraları güzelmiş. Evet arkadaşlar, bunu da alalım. Merhaba arkadaşlar. Ee, yine sizlerle bugün doğa yürüyüşü yapacağız. Şöyle taş arayacağız. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Artık zamanı da geldi dedim ben. Şöyle bir doğaya çıkalım. Hem yürüyelim, hem gezelim. Hem de önümüze şöyle güzel taşlardan çıkarsa toplayalım diye düşündüm. Sizlerle beraber arkadaşlar inşallah ee, bu işi yapacağız. Hadi rastgele diyelim, başlayalım. Böyle bir su kenarındayız. Buralarda çok oluyor. Geçen senelerde buralara gelmiştim ama çok fazla araştırma yapmamıştım. Bu sene bakalım önümüze ne çıkar ne çıkmaz. Görelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş yerlere kameramızı odaklayalım. Nasipte ne varmış bakalım inşallah. Evet. Burada ne var bir bakalım. Hava bayağı güneşli. Ama sabah saatleri saat dokuz, dokuz buçuk civarı. Öğlen olduğu zaman bu hava insanı boğar arkadaşlar. Aslında hafiften hava yağmur yağdıktan sonra çıksak daha güzel taşlar seçiliyor. Ama şimdi de olur. Bakalım.
Güzel bir taş ama çok da alınası gelmedi bana. Buralarda ekseri Jasper taşları var. Jasper, Jasper, artık ne derseniz. Şimdi bazı arkadaşlar sormuş. Bir taşın değerli ya da de-, yarı, yarı değerli olduğunu nereden anlayacağız diye. Arkadaşlar zaten taş kendini belli ediyor. Hiçbir bilginiz olmasa dahi taşı görünce ilginç olduğunu görüyorsunuz yani. O yüzden merak etmeyin. Anlarsınız yani. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Bir de size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Taşı gördüğünüz zaman alın. Daha sonra alırım diye düşünmeyin. Aynı taşı tekrardan göremiyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Şurada bir taş gördüm ben. Hemen belli etti bak. Şimdi elime alacağım. Bu taşı hatta elime almadan böyle bir zoomlayalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Tesadüf eseri bak. Bunu gördüm. Saydamlık var. Hafif mavi tonlu. Belli yani. Agat taşı. Şimdi bir zoomlayalım. Şimdi arkadaşlar bu taşı bulduk ya. Demek ki bunlardan buralarda yine bulmaya devam edeceğiz. Bu şekilde anlaşılıyor. Ufak tefek bir şeyler bulsanız dahi oralarda kesin büyükleri vardır. Ya da daha değişik şekilde olanları vardır. O yüzden burası aranılabilir. Şurada böyle güneşten tam göremiyorum ama Bir de yeşil tonlu değişik bir taş. Şimdi arkadaşlar kamerada çıkmıyor ama gözümün önünde acayip şekilde sinek var. Üvez var. Bunlar beni çok rahatsız ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada biraz tehlikeli. Yürürken dikkat etmek lazım. Taşa bakalım derken yanlış yere basmak da sıkıntı yapar. Evet. Bu şekilde. Evet, bir tane daha bulduk arkadaşlar. Çok kaliteli değil ama yine de alalım. Daha iyilerini bulursak bunu atarız. Evet, bir de burada bir şey bulduk. Bu da yine kalsedon taşına benziyor. Biraz büyükçe. Ama dediğim gibi daha güzellerini bulduğumuz zaman bunları atarız. Burada dursun bakalım. Belki dönüşte görürsem tekrar alırım. Pek beğenmedim.
Arkadaşlar işte bu tür yapılarda çok oluyor. Böyle betonumsu bir yapı bu. Buna ne diyorlar? Konglomerat mı diyorlar? Böyle bir yapı işte. Bunların olduğu yerlerde taşlar oluyor. Özellikle benim bulduğum taşlar oluyor. Bunu da alalım. Keşke şöyle bir taş kadar altın bulabilsek. Ama zor. Var mıdır yok mudur onu da bilemem. Güzel ya. Pembe bir taş. Evet, gezelim bakalım daha neler bulacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şişeleri falan içmişler, buralara atmışlar. Bizim insanımız gerçekten çevresini hiç düşünmeyen bir düşünce yapısına sahipler. Doğayı bu şekilde kirletiyorlar. Maalesef ki bundan utanıyorum. Madem içiyorsunuz, neden buralara atıyorsunuz arkadaş? Bu nedir ya? Şuna bir bak ya. Bu kadar olmaz ki. Bu kafa yapısını değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Bu eğitimle mi olur, başka bir şeyle mi olur bilmiyorum ama şu doğayı kirletme alışkanlığından vazgeçmemiz lazım. Yoksa doğa intikamını alır. Güzelim yeri mahvetmişler. Şişelerle. Bu zıkkımı içiyorsunuz madem, neden buralara atıyorsunuz arkadaş? Aslında yavaş yavaş incelemek lazım arkadaşlar. Mesela şurada bir sürü taş var. Aralarında kesin güzel olanları vardır. Kesinlikle. Ben kamerayı durduracağım arkadaşlar. Ara ara çekeceğim. Şimdi böyle tam göremiyorum. Güneş de var.
Bu arada taş ararken şöyle çok güzel bir çiçek gördüm. Bunu da sizler için çekmek istedim. Evet. Evet arkadaşlar, bir tane daha bulduk. Agat taşı. Evet, fena bir parçaya benzemiyor. Yıkandığı zaman ortaya çıkar. Gezmeye devam edelim. Arkadaşlar böyle bu taşların genelinde böyle beyaz bir kireç kaplama oluyor. Bunlar böyle yarı değerli olduğunu gösteren taşlar olduğunu görürsünüz. Bunu şimdilik almayacağım. Bir tane olan yerde başka taşlarda bulma ihtimali yüksek arkadaşlar. O yüzden taş arama yaparken doğada bir tane bulduğunuz zaman orayı tarayın. Başka taşlarda bulabilirsiniz. Evet, bir kertenkele gördük. Bakalım bize bu yürüyüş daha ne getirecek? Sıcak olduğu için yürünmüyor. Ama gezmeye devam edelim. Aynı dereden aşağı inelim arkadaşlar.
Çok değişik bir taş. Yürürken ben bazı taşlar görmüyorum arkadaşlar. Eve gidip kamera e, videoyu açınca görüyorum. Maalesef. Öyle oluyor. Evet. Yapacak bir şey yok buna. Bunun için yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. <clears throat> Görünmeyebiliyor. Ne kadar güzel renkli olanları var ya. Çok çok değişik tonlarda taşlar görebiliyorum yani. Bir kertenkele daha gördük. Evet arkadaşlar. Şurada bir taş daha dikkatimi çekti. Siz de görüyor musunuz? Bilmiyorum. Şuraya koyalım. Evet.
Taşımız bu. Hafif kireçlenme var. Saydamlık var. Taşımız bu. Bu da daha önceki bulduğumuz taş. Şuraları güzelmiş. Evet arkadaşlar, bunu da alalım. Yavaş yavaş bu taşımızı da alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir taşa benziyor. Bakalım ne kadar büyüklüğü. Evet. Güzel bir parçaya benziyor. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Önümüze bakalım ne çıkacak. Evet. Böyle dedik. Bir tane de böyle küçük bir şey gördüm. Alalım mı almayalım mı bunu? Çok var arkadaşlar bundan bende. Bunu almayacağım. Bana belki almadın diye kızacak arkadaşlar da olacak ama ben de çok olduğu için almayacağım. Ve arkadaşlar ben zaten bunları satmak için toplamıyorum. Bunları ben koleksiyon amaçlı sevdiğim için topluyorum. Sizlerle de paylaşıyorum bunu. Belki bunu seven arkadaşlar olabilir diye. Ya da hangi taşların değerli olup olmadığını bilmeyen arkadaşlar için. Bunlar güzel taşlar arkadaşlar. Aslında taşların hepsi güzel. Ama çok var onlardan. Bunlardan çok az olduğu için bunlar daha değerli oluyor. Derler ya, az olan değerli diye. O yüzden az olan değerli oluyor işte. Yoksa bundan daha güzel taşlar da var arkadaşlar. Ama çok olduğu için her yerde var. Çok da değerli görünmüyor o yüzden. Bembeyaz bir taş.
İnanın gezdiğiniz zaman karşınıza çıkıyor ya. Yeter ki nerede arayacağınızı bilin. Bir tane rastlamanız orada bu taşların daha daha fazla olduğunu gösteriyor. Şuraya inelim bakalım. Burada bir şey bulabilecek miyiz? Kapatalım. Hadi bakalım, ben bir şey gördüm. Yok. Arkadaşlar, bugünlük taş aramaya son vereceğim. Yine ileriki videolarımızda görüşürüz. Çok parlak bir taş ya. İnşallah daha sonraki videolarımızda yine taş aramaya devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. İyi günler.